Şenay Hanım, ilaç stoğu ne durumda? Eksik bir şey varsa alalım.
Yok, gerek yok.
O ilaç yeni mi, görmedim ben daha önce?
Evet, yani Nejat Bey verdi.
Madem doktorumuz öyle uygun görmüş hayatım, biz de o ne istiyorsa öyle yapalım.
Canım. Melektir benim kızım. Sağ ol canım.
Tamam artık. Üzme kendini daha fazla. Bak ben senin aşkın sayesinde ayağa kalktım. Hiçbir yere gitmeye de niyetim yok. Daha yaşayacak çok güzel günlerimiz var.
Ne yapıyorsun kızım kız? Sen niye dur dur sen iyileşmeden bak kalkma ya yavrum ne olur. Ha yemeğe memeye inmesin yavrum bak ben şimdi güzel bir tepsi hazırlar getiririm sana tamam hiç.
Ülfet Hanım, tamam. Zümrüt bize gelmek istiyorsa gelsin.
Anne 3 aydır yatıyorum lütfen. Ay.
Kızım hani la ben şimdi hani aşağısı kalabalık diye dedim hani kafası şişmesin diye.
Tamam, ben gerekirse sustururum kalabalığı.
Hem ışığı da görmüş olurum. Ben çok sevdim onu.
Siz bilirsiniz.
Ah, maşallah maşallah. Zümrüt gelin yine çok güzelsin maşallah yine. Çok yakıştınız birbirinize. Sen beni bildin mi, tanıdın mı? Kimim?
Sizi unutmak mümkün mü Abbas Bey?
İşte ben böyle bir adamım. <laughs> Sen de ne müşkil bir durumdan çıktın. Seni bu hale getirenlerin yatacak yeri yok. Vallahi. Şöyle aklına gidip gelen görüntüler var mı? Tespit etsek hesabını sorsak. Yok.
Zümrüt, biliyor musun bu süreçte en çok bana amcam yardımcı oldu.
Öyle deme yeğenim, bizim birbirimizden başka kimimiz var? Ben senin baba yarınım, sen de benim sevgili kardeşimin emanetisin bana.
Amca ne kadar teşekkür etsem az. Vallahi o kadar koşturdum ben de.
Öyle deme. Ben yaşı geçkin adamım. Vallahi duygulanırım. İçime gömülürüm şimdi.
Eminim elinden geleni yapmıştır Abbas Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.